Orman baykuşu sizin de gördüğünüz gibi ona seslenen yavrularını büyük bir özenle besliyor. Bu sevimli kurt yavrusu ormanda annesinden nasıl uluyacağını öğreniyor. Görüyor musunuz? Bu filmde orman baykuşunu, kurt yavrusunu görmemeniz çok ürkütücü değil mi? Çünkü insan kaynaklı nedenlerle yanan ormanlarla beraber canlılar da yanıyor. İçimiz yanıyor. Orman yangınlarını hep birlikte önleyebiliriz. Bu çağrımızı paylaşarak sen de destek ol. Ormanlarımıza hep birlikte sahip çıkalım. Ormanları ve canlıları birlikte koruyalım. Orman candır.